Arkadaşlar bugün tabii ki de otel videosunu çıkıyoruz. Otel.
Belli ki hanımı da seyrettir.
İngilizce bazen otel otel diyor.
Bizden ne diye saklarsın?
Neyse işte bildiğiniz otel oynuyoruz.
Bildiğiniz otel.
Bunu sırrın sahibinden duymanız icap ederdi.
İşte fıstıkla birlikte daha iyi olur. Ama konuşturma. Yani konuşturuyoruz. Hani evciliklerden konuşuyoruz ya.
Atabey'in öldü sandığı öz kızı Aybüke.
Evcilik işte. Oyun evciliği. Dur şimdi. Dur.
Ağzından neler dökülür kardeşim. Şimdi bunu konuşmanın vakti değildir.
Dur.
Ben konuşuyorum ben.
Evvelce canlarımızı yırtarmanın bir yolunu bulalım.
Dur şu orta koy.
Evet.
Orta koy da.
Video çekmeyelim.
Beyim, Alpaguş bize yardım edebilir.
Ne?
Çekmeyelim video.
Ama arkadaşlar ne?
Doğru dersin. Dersin de Haşim Bey.
Hadi.
Ya kapat video.
Alpaguş'la nasıl haberleşeceğiz?
Sen bu videoyu konuşturacaksın. Oğlum ne yapıyorsun? Dur. Yanlış mı? Dur. Oğlum şimdi sen bunu konuşturacaksın.
Hı hı.
Tamam. Hadi o zaman.
Evet, bunu konuşturacağım.
Bunu mu?
Hı hı.
Hayır oğlum sen küçükleri konuştur.
Hı hı.
Ama ne oluyor oğlum nasıl?
Hı hı.
Arkadaşlar sizce bu bunu mu konuştursun yoksa bunu mu? Yorumlara yazın. Ne yapacağız? İşe mi?
Ne?
Ben oğlum ne yapıyorsun?
Ben kesinlikle şunu konuşturacağım.
Şunu mu? Bebek mi?
Şu.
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 Hangisi?
Bu.
Bu mu?
Hı hı.
Ya of ama. Ama.
O zaman konuştur.
Tamam. Tamam. Sen onu konuşturacaksın. Sen onu konuşturacaksın.
Ama istemiyorum ben video.
Baba. Ne?
İstemiyorum video.
Demiyorum. Ne yapıyor arkadaşlar?
Sen kendin video çek. Hangi video çekersen çek.
Dur bakalım ne yapacak. Arkadaşlar bakalım mı ne yapacak? Hadi ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsun?
Kör müsün, görmüyor mu?
Ne yapacaksın?
İnceliyorum.
Nasıl inceliyorsun? Ben bu oyunu bilmiyorum. Daha önce oynamıştık.
Meryem'in annesi hiç iyi olmadı.
Ki.
Sen o oyunu oynuyorsan ben de bu oyunu işte arkadaşlar of. Şunu bir saattir uğraşıp bunları böyle tek parçalardan birleştirip birleştirip bunları birleştirip birleştirip bir saat boyunca oluşturuyorum. Bir saat, bakın şöyle bir yazıyor burada. Kocaman şöyle ve bak Bir değil mi? Bak. Şöyle göstereyim. Bir saat uğraşıyorum. Bir saat. İşte. Size bir soru. İşte o hangi sembol? Hangi işlemlerde sembol? Çarpı tabii. Azıcık şeyler eksik ama. Şöyle bak yamuk olmuş.
Sırlardır ancak öyle usulcüdür.
Yamuk değil mi? Eksik bir şeyler var. Şimdi arkadaşlar tam orada değil mi? Heh, çarpı. Neyse. Evet. Konumuz bu zaten. Ama
Alparslan.
yarından çok güzel bir videoda karşınızdayım.
Tarafsız bölgede görüşmek istiyor.
Bunlarla tabii ki de oyun oynuyoruz. Bundan oynayacağız. Yarın ben şu köprünün tamamını göstereceğim. Şu köprü yeri. Tamam. Yarın bu köprü yeri yapacağım. Belki bunlar bir saat sürecek.
Her daim Türk'ün yoldaşı ama bazen de ulağıdır.
Bak şu saat sürebilir. Sayıları bilmeyenler için bir saat sürebilir.
Büyüdüğünüzde kiminiz fetihler yapacak, kiminiz de düşman içine sızarak o fetihlerin anahtarı olacak.
Bakın sayıları bilmeyenler için yapıyorum. Şöyle küçük sarı, daha küçük ya, sarı olsun.
Kuşatma vaktinde içeridekiyle dışarıdakinin haberleşmesi çok zor.
Sarı yapayım. Sarı. İşte. Bir saat sürebilir.
Gelin bakalım böyle.
Dur. Şöyle olursa.
Gel.
Heh, böyleydi böyle. Böyle miydi? Bakın arkadaşlar soruyorum. Böyle miydi?
Nal ile toynak arasındaki şu yeri görüyor musun?
Yoksa böyle miydi? Kafam karıştı. Bence böyleydi ya. Değil mi arkadaşlar?
Atı bir bahaneyle düşman içine yollamayı başarırsanız, işte o vakit zor kolay.
Siz de fark ettiniz mi? Ben nasıl yazıyorum? Evet. Ben böyle yazmıyorum ki, nasıl? Deftere biri böyle mi yazıyorum? Yok. Biri normalde böyle yazıyorum deftere öğretmen. Öğretmenim defteri bir yazınca böyle yazıyor. Bir saat boyunca uğraşırım şu köprü yere. Bu sayı saat uğraşırım yani bir saat uğraşırım. Fıstık gelince hep öksürüyorum. Bak yine iyiyim. Yine böyleyim.
Bu arada kuru yemiş ürünlerden biri.
Asya Hatun'la Atabey'imin canlarını emniyete almak için en münasip vakti kollayacağız.
Наверное, fırın, да?
Beyim, mancınıklar durduğundan beri Türkmen beyleri huzursuzdur.
До утра тариф. Fırın çok yazıyor.
У нас, считай, два холодильника у нас.
Bu ne? Onun tadı bir gün burun tıkantısı.
Beyim, beyim, beyim.
Ve bu
Müsaade olur ise beylerle istişare ettiğimiz meseleyi getirmek isterim.
neyse
Eyvallah.
bir videonun da sonu
Deyin hele. İşittik ki bizi küffarın üstüne çökmekten alıkoyan, kalede rehin tutulan Akça Hatun.
geldik.
Eksik işitmişsin.
Ben hatırlatın ha, unutabilirim ha.
Hepinizin tanıdığı Hasan Bey de
Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.